Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza Lexus'ın showroom'undan başlıyoruz ve sizlerle beraber çok ilginç, çok merak ettiğimiz bir model hakkında konuşmaya çalışacağız. Lexus'ın LM350 hibrit modeli hakkında. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Lexus Türkiye Operasyonlar Direktörü Sayın Murat Ertuğrul Bey ile beraberiz. Murat Bey, çok çok teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrar.
Sizle beraber böyle Lexus'ın merkezinde konuşmak hakikaten çok keyifli. Ürünü çok kısa kullandık. Bizde bıraktığı çok farklı bir tat var. Yani bir minivan'in, yani müthiş bir hacmin lüks seviyesi gerçekten çok yüksek ve çok konforlu, çok özel bir tasarımdan bahsediyoruz. Bunu öncelikle sizin ağzınızdan bir genişçe dinleyebilir miyiz?
Tabii çok teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Biz de burada olmanızdan dolayı her zaman çok mutlu ve gururluyuz.
Sağ olun Murat Bey.
O yüzden tekrar ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler Murat Bey, sağ olun.
Tabii LM'le ilgili detaylara girmek için önce çok kısaca bir markadan bahsetmek lazım.
Lütfen.
Çünkü Lexus bildiğiniz gibi sizlerin de 1989'da Amerika'da kurulan Japon bir marka. Ve kurulurken iki tane ana aslında amaçla kuruluyor. Biri dünyanın en iyi otomobillerini üretmek ki bugün ürün gamımıza baktığınızda gerçekten hepsi çok özel otomobiller. Bir diğeri de Omotenashi felsefesini üretime ve hizmetlere yansıtmak. Nedir Omotenashi diye <laughs> düşündüğümüzde aslında tam Türkçe bir kelime karşılığı yok ama şöyle çevirebiliriz.
Aynen soracaktım.
Kişiye özel Japonca bir kelime.
Japonca değil mi bir kere Ercan'ım?
O yüzden tam birebir bir Türkçe karşılığı yok ama kişiye özelleştirilmiş misafirperverlik diyebiliriz. Yani bunu söylerken şunu kastediyor aslında Lexus. Ürünlerde her kişinin gerçekten kendi evindeki rahatını bulabileceği, kendisine özel bir konfora ulaşabileceği bir ürün yaratabilmek ve hizmetlerde de bunun karşılığı olarak her kişiye bireysel olarak özelleştirilmiş bir deneyim sunabilmek.
Aslında bugün de o yüzden biraz oradan başlamak istedim. Bugün de LM, Omotenashi felsefesinin aslında en üst görselleşmiş hali, fiziğe dönmüş hali diyebiliriz ürün olarak. Gerçekten çok özel bir üründen bahsediyoruz. LM zaten L ile başlayan modeller Lexus'ta biliyorsunuz bizim amiral gemilerimiz.
Doğru.
Hep çok özel ürünler olmuştur. LM de o yüzden L harfini çok hak eden bir ürün. Luxury Mover'ın kısaltılmışı oluyor. LM'in model isminin açılımı Luxury Mover. Gerçekten aslında biz bunu LM'i konuşurken hep yeni bir segment yarattı diye düşünerek söylüyoruz. Çünkü biliyorsunuz normalde VIP taşımacılıkta kullanılan ürünler genelde yük taşıma üzerine yapılmış araçlardan dönüşümlü oluyor.
Ticari araçlar.
LM ise bunun tersine tam olarak binek platformunda, bizim diğer NX, RX gibi modellerimizin üretildiği aynı platformda üretilen ve binek platformundan üretilerek doğuştan lüks VIP taşımacılık için üretilen bir model. Dolayısıyla bu anlamda çok ciddi farklılıkları var. O yüzden de yeni bir segment yaratıyor aslında. Biliyorsunuz Lexus'un daha önce yarattığı birçok segment var. Lüks SUV gibi. Aynı şekilde VIP taşımacılıkta da, lüks taşımacılıkta da yeni bir segment yaratıyoruz. Türkiye'de iki versiyon sunuyoruz. 4 koltuklu ve 7 koltuklu olmak üzere. 4 koltuklu versiyonumuz şu anda önünde bulunduğumuz daha VIP, biraz daha iş insanlarının, sporcuların, sanatçıların ağırlıklı olarak tercih ettiği, kendi özel alanı içinde yaşamına devam etmek isteyen, yani bir iş insanı toplantısına LM içinde çok iyi şekilde devam edebilir. 48 inçlik ekranımız üzerinden ister tek ekran ister ikiye bölerek toplantısına devam edebilir veya bir ekranı ikiye böldüğünde bir tarafta toplantı yaparken diğer tarafta borsayı takip edebilir. Veya aynı şekilde 7 koltuklu versiyonda da daha çok ailelerin tercihi oluyoruz. Yine aileler çocuklarıyla beraber Lexus konforuyla seyahat edebilirler. Bu anlamda oyunu değiştiren modellerden bir tanesi 2,5 litre hibrit bir motorumuz var. İki tane elektrikli motor ön ve arkada ve bir tane benzinli motordan oluşuyor. Toplamda 250 beygir ve 239 Nm tork üreten bir motor. Diğer binek modellerimizde kullandığımız bir motor. Dolayısıyla bir binekten gerçekten fark yok. Kullanırken ve araçla seyahat ederken gerçekten farkını anlıyorsunuz. Kullanırken demişken bu arada sürücü tarafında da aslında Lexus konforunu görüyorsunuz. Yani yine binek bir otomobil gibi sürücü de aslında biliyorsunuz bu araçlar genelde şoförlü kullanıma uygun oluyorlar.
Kesinlikle.
Şoförün de çok rahat edeceği bir ortam sağlayabiliyoruz içeride. Bunların hepsini dediğiniz gibi siz zaten inceleme fırsatı bulacaksınız. En değerli modellerimizden bir tanesi ve Bu alanda da yeni yarattığımız segmentle beraber daha başarılı şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Jet uçaklarından esin aldığını söyleyebiliriz. Biz de iletişimimizde kullanıyoruz aslında. Mesela business class diye bir iletişimde kullandığımız sloganımız var. Ama müşterilerden daha sonrasında, yani satın alan müşterilerden, ya siz business class diyorsunuz ama çok mütevazısınız. Aslında bu araç first class bir seyahat sunuyor diye geri dönüşler alıyoruz.
First class. Zaten ne olur sözünüzü unutmayın. Otomobili daha yeni gördük. Kapısını açtığımızda, sürgülü kapıları açtığımızda inanın bana sanki bir uçak kabini gibi. Çift koltuklusundan bahsediyorum.
Evet.
Gerçekten de çok etkileyici, çok konfor seviyesi çok yüksek bir iç kabin anlayışı yaklaşımı var.
Evet. Evet, kesinlikle öyle ve gerçekten sürüş, seyahat konforu olarak da aynı şey geçerli. Siz uzun yolculuklarınızda dahil hiçbir konforunuzdan feragat etmeden sanki evinizde, işinizde, hayatınıza devam ediyor gibi istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Bunu birçok kullanıcıdan ve müşterimizden geri dönüş olarak alıyoruz. Lüks minivan segmentinde Lexus aslında yaratmış oluyor.
Çok belirli yere hitap eden bir otomobilden bahsediyoruz. Türk müşterisinin, Türkiye'deki müşterinin yaklaşımı nasıl? Satışları falan kolay mı yoksa zorlanıyor mu? Bir de onu rica edebilir miyim? Merak ettim gerçekten.
Tabii binek otomobil sınıfında olduğu için tabii ki vergisi de binek otomobil sınıfında. Dolayısıyla segmentiyle karşılaştırdığınız zaman binek ÖTV'si ödediğimiz bir model. Ama ürün çok özel, gerçekten çok özel bir üründen bahsediyoruz. O nedenle biz şu anda gerçekten ciddi anlamda sıra yazıyoruz.
Öyle mi?
Tahminlerimizin üzerinde ciddi bir talep var ve biz bunu karşılamak için de sürekli Lexus Avrupa ile görüşmeler içindeyiz. 2024 içindeki adetlerimizi arttırmak için. Genelde profilimizde biraz önce bahsettiğim gibi iş insanları, sporcular, sanatçılar. Dolayısıyla profil olarak da tercih eden müşterilerimiz bu profildeki insanlar oldu bugüne kadar.
Tabii Murat Bey, yani verdiğiniz bilgiler çerçevesinde çok iyi anlıyorum. Çünkü bu segment biraz önce söylediğiniz gibi hep ticari araçların modifiye edilerek yapıldığı ürünlerle geliyordu bugüne kadar.
Evet. Evet.
Sırf bu segment için sıfırdan bir otomobil geliştiriliyor. Artı ben çok kısa kullandım ama hemen bir modlara baktım. Mesela arka koltukta oturan insanların daha da rahat seyahat edebilmesi için özel bir mod var. İlk defa hayatımda görüyorum. Yani biz şimdiye kadar performans modu, ekonomi modu, normal mod gibi otomobilin tüm karakteristiğini üzerinde bulunduğu zemine göre ayarlayan modları iyi biliriz. <laughs> Ama hayatımda ilk defa arkada oturanların rahatlığı için ayrı bir mod daha var. Bu da yani otomobilin ne kadar bu segmente dedike bir şekilde tasarlandığını, geliştirildiğini bize gösteriyor.
Evet, kesinlikle. Başta biraz bahsettiğim aslında Omotenashi felsefesini ciddi anlamda yansıtan bir model.
Arkadaki yolcuların da aslında iki ayrı yolcu olduğu ve iki ayrı yolcunun isteklerinin farklı olabileceği üzerine her yolcunun kendi oturduğu bölümü gerçekten özelleştirebildiği özellikler var.
Evet.
Sizin bahsettiğiniz gibi işte masaj özelliklerinden tutun multimedya özelliklerine kadar. Dolayısıyla her bir bireyin kendini evinde hissedeceği, bu konforu yaşayacağı bir ürün tasarlanmış durumda. Biz gerçekten böyle göğsümüzü gere gere müşterilerimizle buluşturuyoruz LM modelimizi.
Programımıza Lexus LM 350 Hibrit'in içinden devam ediyoruz. Tabii otomobilin çok üst düzeyde bir konfor seviyesine sahip olduğunu sizlerle konuştuk. Uçak koltuğu gibi arka koltukların tam yatabilmesi, müthiş 20'den fazla hoparlöre sahip olan çok gelişmiş bir müzik sisteminin olması, soğutucusunun olması, arkada 48 inç yani 123 santimetrelik bir ekranının olması, bunun ikiye bölünebilmesi, akıllı telefon uygulamalarının çok kapsamlı kullanılabilmesi, birçok konfor özelliğini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ama konforu oluşturan bence en önemli konulardan bir tanesi de iç hacim. Sizlerle beraber konuştuğumuz en büyük otomobillerden biri, çünkü 5 metre 13 santimetrelik bir uzunluğu var. Yani pick-up'larla karşılaştırılabilir. 1 metre 89 santimetrelik bir genişliği var ve 1 metre 94 santimetrelik de bir yüksekliği var. 3 metrelikte, yani çok ciddi bir rakam, 3 metrelikte bir aks mesafesine sahip. Dolayısıyla bu büyük ölçüler iç hacminde çok büyük olmasını sağlıyor. Bu da müthiş bir ferahlık getiriyor. Ön camın bitiş noktasıyla, yani ön camın alt kenarıyla göğüs arasında inanın bana 1 metreden fazla bir mesafe var. Bu da mesela otomobilde kullanan insan için müthiş bir ön hacim sağlıyor. Ön taraftan gördüğünüzde otomobili çok büyük bir ön ızgara. Neredeyse otomobilin ön tarafının büyük bir bölümü ızgaraya ayrılmış ve ızgaranın tasarım yaklaşımı Lexus'ın son zamanda, son dönemde gördüğümüz tasarım yaklaşımının birebir aynısı. Ayrıca dikey hava girişleri var. Tamponun üzerinden otomobil şeklinde sportif bir tasarıma sahip büyük camlar, yani gövdeye göre oranı büyük olan camların, çünkü içeridekilerin dışarıyı ergonomik açıdan çok rahat görebilmesi için büyük camlar şeklinde tasarlandığını görüyoruz. Yine aynı otomobillerde, normal otomobillerde olduğu gibi arka tarafta boylu boyunca otomobilin genişliğini vurgulayacak şekilde bir Stop aydınlatmasının olduğunu da söyleyebiliriz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, fazla uzatmak istemiyorum. Çok üst düzeyde iç hacim otomobilin konfor özelliklerine çok büyük katkıda bulunuyor. Yani gördünüz zaten arkadaki koltuklar mesela sizlerle diz mesafesi konuşurken 15 santim, 17 santim diz mesafelerinden bahsederiz. Burada 1,5 metrenin üzerinde bir diz mesafesi var. Zaten koltuk tamamen yatıyor. Şimdi esas sizlerle bugünkü programımızda konuşmak istediğim en önemli noktaya geliyoruz. Otomobilin verimliliği. 2340 kilogram otomobilin boş ağırlığı. Arkada iki tane yolcu, biraz da bagaj olduğunda 2800 kilogramın üzerine çıkma kapasitesine sahip olan bir otomobil. Çok ciddi bir ağırlık rakamından konuşuyoruz. Böyle olmasına rağmen hibrit güç ünitesi sayesinde fevkalade verimli ve emisyonu düşük bir otomobil haline geliyor. 1997 yılında Toyota Prius diye dünyanın o dönemde en önemli hibrit otomobillerinden birini çıkartmıştı ve verimlilik açısından da hepimizi çok etkilemişti bu araç. Toyota markasının Ar-Ge'sini de katarsanız 30 seneyi bile geçer, öyle söyleyeyim. Hibrit güç ünitesi tecrübesi var. Lexus da Toyota'nın içerisinden mükemmel otomobiller yapma iddiasıyla çıkmış olan bir marka. 1989 yılında LS400 dünyanın en iyi otomobili iddiasıyla çıkmıştı ve çok hoş reklamları vardı. Bu kadar önemli bir bilgi birikimiyle ortaya çıkan bir hibrit güç ünitesinden bahsediyoruz. Bir tane içten yanmalı motor var. İki tane elektrik motoru var. Bunlardan bir tanesi ön tarafta otomobilde sürekli değişken, elektrifikasyona uğramış sürekli değişken vites kutusu var. Onun içerisinde de bahsettiğimiz ön taraftaki birinci elektrik motoru var. Bir tane de arka aksın üzerinde ikinci elektrik motoru var. Otomobil 4 çeker bir otomobil. Ayrıca tabii ki bir tane lityum iyon bataryası var. O da arka aksın üzerinde tabanda yere yakın yerleştirilmiş. Tabii bir de sistemin en önemli parçalarından biri olan güç kontrol ünitesi var. Yani otomobil hangi konumdayken hangi motor ne kadar devreye girecek? Birinci motor mu, ikinci motor mu, ikisi beraber mi veya içten yanmalı motorla nasıl bölüşecekler hareketi? Verimliliğin çok çok önemli bir komponenti diyebiliriz. Elektronik ünite var. Şimdi çok kısa tek tek bu hibrit güç ünitesinin elemanlarına, bileşenlerine bakalım. 2487 santimetre küplük, yani yaklaşık 2,5 litrelik büyük hacme sahip olan atmosferik 4 silindirli bir içten yanmalı motordan bahsediyoruz. Hem otomobilin sürüş keyfi olacak şekilde performansını sağlayacak şekilde tasarlanmış motor, hem de verimlilik için Atkinson prensiplerine göre çalışan bir içten yanmalı motordan bahsediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, otomobilde sürekli değişken kam zamanlama sistemi var. Atkinson uygulamasını, çevrimini de emme subapları işte kapanmadan biraz geç kapatarak bir miktar hava yakıt karışımının emme manifoldunda kalmasını ve böylece çevrimin geliştirilerek daha verimli olmasını sağlayan bir sistem. 190 beygir gücünde olduğunu görüyoruz. Bunu yaklaşık 6000 devirde 190 beygir verebiliyor. Ayrıca 4300-4500 devir aralığında da maksimum torkunu veriyor. O da 239 Newton metre. Geçelim ön taraftaki birinci elektrik motoruna, yani CVT'nin içerisinde entegre olan elektrik motoruna. Onun da 182 beygir gücünde ama 271 Newton metrelik bir torka sahip olduğunu görüyoruz. İkinci elektrik motoru var. 54 beygir gücünde ama yine 121 Newton metrelik bir tork potansiyeline sahip olduğunu görüyoruz. Yani Lexus ortalama, yani sistemin kombine bir tork değerini vermiyor. Sadece güç olarak 250 beygirlik bir güce sahip olduğunu söylüyor. Ama bunu ben kullanım deneyimi olarak söylüyorum. Otomobilde iki kişiyiz. Çekim için gerekli eşyalarımız var. Yani tahminimce 2500-2600 kilogram civarında bir ağırlığa sahibiz. Ama anlatamam size, gerçekten de performans çok daha hafif bir otomobilin performansı gibi. Yani özellikle hızlanma performansı sizlere söylememiz gereken önemli özelliklerinden bir tanesi. Söylediğim gibi elektrik motorlarının ve içten yanmalı motorun kombine torkundan kaynaklanan, ayrıca tabii ki otomobilin gerektiğinde 4 çeker bir otomobil olmasından kaynaklanan sonuçlar bunlar. 8.7 saniyede 0 kilometreden 100 kilometreye yükseldiğini görüyoruz ki gerçekten çok iyi bir rakam. Biraz önce değerlendirdiğimiz çerçevede ayrıca 190 kilometrelikte bir maksimum süreti var. Otomobilin sadece bileşik olarak söylüyorum 7.2 litre benzin tükettiğini görüyoruz 100 kilometrede. 160 gramlık karbondioksit salınımı olduğunu görüyoruz. Bunun benzinli bir otomobil olduğunu düşünün. İnanın bana bunun iki katı yakarsınız ortalamada. 300 gramın üzerinde bir karbondioksit tüketimi söz konusu olabilirdi. Hibrit güç ünitesi olmasaydı hesapladığınızda 10.000 kilometrede 1,5 tonluk Bir karbondioksit salınımını daha az yaptığını belirtebiliriz. Bu da emisyonlar açısından fevkalade önemli. Otomobilde modlar var. İlk defa benim hayatımda gördüğüm, programın başında çok kısa bahsetmiştik. Arka tarafın konforu için bir mod var. Bu tip otomobillerde arkada oturanların konforu en önemli konulardan biri. Yani eğer orası konforlu olmazsa diğer saydığımız konfor özelliklerini inanın bana tam yerine oturtturamazsınız. Fevkalade önemli bir konu. Arka konforu seçtiğinizde otomobilin adaptif süspansiyonu var. Yani amortisörlerin sertliği konuma göre değişebiliyor. Sürüşü hem güvenli hem konforlu hale getirebilmek için arka tarafta oturan insanları rahat ettirecek şekilde kendisini ayarlıyor. Yine konforun önemli bileşenlerinden bir tanesi kabin iç gürültüsünü düşürecek şekilde de çok ciddi çalışma yapılmış otomobilde. Ayrıca görüş alanını mesela çok konuşmadık. Otomobilin her bir tarafında 4 tane cam var ve bunlara kelebek camı artık denmez. Çünkü ergonomik olarak özellikle köşeleri görmenize çok yardımcı oluyor. İlk kez böyle bir otomobil değerlendirme imkanı bulduk. Umarım başarılı olabilmişizdir. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.